Onu uyuttum. Seni duyamaz. Seni duyamaz. Bu evden biri gidecekse o sensin.
Hayatım, iyi misin? Rüya mı gördün? Tamam. Gel. Tamam.
Hatice. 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 Hatice! Nevzat! Nevzat gitti. Bak bir şey yaptı kendine.
Hatice, Hatice, Hatice kızım, kızım, kızım.
Bir şey yaptı. Nevzat.
Baban kurban, babası kurban.
İlaç mı içti, ne yaptı?
Koş, koş ambulans çağır, koş.
Nevzat.
Hatice.
Yetişin.
Hatice.
Dayı.
Gitti kızım.
Ne oldu?
Hatice.
Dayı ne oldu?
Gitti, yardım et.
Ambulans çağır, ambulans.
Dayı.
Kusturamadım Mehmet, kusturamadım.
Nevzat.
Tamam ne ambulansı, yürü arabaya hazırla sen. Yürü yürü yürü.
Nevzat gitti, kızımız gitti.
Arabaya hazırla.
Arabanın anahtarını getirin.
Öldürdünüz kızımı.
Arabanın anahtarını.
Öldürdünüz kızımı. Öldürdünüz kızımı. Dayan kızım.
Dayı sen geç, geç sen.
Dayan. Dayan benim kuzum. Hatice'm. Kızım. Hatice'm dayan. Dayan kızım. Gitti kızım gitti.
Eline dikkat et, eline dikkat et.
Hatice.
Anahtarı ver. Dayı.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Dur. Ah kızım. Kızım.
Hatice. Hatice.
Sedye getir, sedye!
Çabuk. Dayan kızım. Dayan.
Dayı dur sen.
Dayan. Yavaş.
Tut Mehmet, tut Mehmet.
Yavaş.
Sedye!
Bırak bana, bırak bana.
Koşun. Yardım edin. Kızım dayan. Dayan kuzum. Dayan kara gözlü kızım. Dayan.
Ne zamandır bu halde?
Sahurdan beri herhalde bir saat falan ne bileyim.
Hadi çabuk.
Nevzat git. Nevzat. Ya kızım.
Yenge. Yenge tamam.
Gitti kızım.
Yenge gel.
Nevzat. Gitti kızım. Gitti kızım. Gitti kızım. Gitti kızım.
Sen nereye?
Ben de geliyorum. Mehmet'e de kıyafet götüreceğim zaten.
Ver biz götürürüz.
Ben gelmiyor muyum yani? Niye gelmiyorum? Beni mi sorumlu tutuyorsunuz siz?
Sen kendini sorumlu tutmuyor musun? Kıza onca laf söyledin, kulaklarımla duydum.
Tamam, beni sorumlu tutuyorsanız yani bu vicdanınızı rahatlatacaksa buyurun gidelim.
Hazır mısınız?
Bu kız oraya gelmesin. Olay çıkar.
Seher şimdi tartışmanın sırası mı? Önce bir canımızı kurtaralım. Allah Allah. Ver. Sağ ol.
Al şunları da koy.
Ver hadi. Hadi.
Allah'ım sen bu kıza acı. Ay Rabbim gençliğine bağışla.
Turp gibi gelecek o Allah'ın izniyle, merak etme sen.
Yok gelin hanım çok üstüne gitti çok.
O da haklı ama şimdi abla dediklerinde yani. Kız abla bir şey diyeyim. Bu Hatice bilerek yapmış olabilir ha. Yani herkes gelin hanımdan bulsun diye böyle suçu. Hatice bu bilemezsin ki ne yapacağını.
Kız canıyla uğraşıyor, senin ettiğin lafa bak. Olan ona oldu sonuçta. Onun da bir kalbi var yani.
Tamam ablam tamam, sen sıkma canını. Turp gibi gelecek o ya. Bir şey olmayacak.
Vallahi bu kıza bir şey olursa vebalini kimse ödeyemez sana diyeyim.
O surata bak çok üzüldün sen. Hadi gel biz toparlanalım, daha çok işimiz var. Merak etme o gelecek, sağlıkla gelecek, sen merak etme.